Olan basit bir adam. O kadar.
Ama baba...
Doğru olup olmadığını birazdan öğreneceğiz. Şirer!
Ay, aa,
Logo.
İşte yalancılığının en büyük ispatı.
kanıyor.
Bunun arkadaşı Logo. Neler söyledi?
Ha, çok şeyler anlattı Logo. Yaptıkları şeyler az değilmiş. Bu dilencinin giyebileceği bir takım elbisesi bile yokmuş. Her gün giydiği elbiseleri Logo'nun çalıştığı temizleyiciden çalıp çalıp giyiyormuş. Ve Anju, o gün partide giydiği takım elbise vardı ya, çalıntıydı o. Yani benimdi. Ya, bugün de artistin giydiği elbise çalıntı maldır. Yani benim.
Sen... Sen bugüne kadar yalan mı söyledin? Ben de sana güvenmiştim. Sana inanmıştım. Ben... Ben seni namuslu, dürüst biri sanmıştım. Ama sen... Sen sadece babamın servetini düşünüyormuşsun.
Anju bak.
<laughs> Sus. Artık... Bugünden sonra senin yüzünü bile görmek istemiyorum. Benimle buluşmaya da çalışma. Çünkü senden... Senin yüzünden, senin adından, her şeyinden nefret ediyorum. Ben...
Artist Bey, nereye gidiyorsun? Seninle daha işimiz bitmedi. Daha sana soracağımız çok şeyler var. Evet, Vidya Çarın Bey, paranın ne olduğunu ona sorabilirsin.
Hayır, sen soracaksın. Sorumlu sensin. Ben elli milyonumu istiyorum. Gerisi senin bileceğin iş.
<laughs> Çok şükür, tebrik ederim. Bugün bizim için çok önemli bir gün. Nihayet oğlum Kişan tam yirmi beş yaşını doldurmuş bulunuyor.
Kişan oğlum, babanın bıraktığı vasiyete göre yasal olarak onun bütün servetinin sahibi sensin artık. Al, buraya parmağını basacaksın.
<laughs> Benim oğlum dünyanın en tatlı çocuğudur. <laughs> Benim güzel oğlum. <laughs>
Kişan oğlum, tebrik ederim, tebrik ederim. <laughs> Meheş, sen de tebrik et bakayım.
<laughs> Nice yıllara Kişan, nice yıllara. Tebrik ederim kardeşim, tebrik ederim.
Sizi de tebrik ederim. Rüyalarınız gerçekleşti. Sizin vasiyetinize göre bugün oğlunuza her şeyinizi devrettim. Artık burada işim kalmadığına göre sizden izin istiyorum.
Tabii, tabii.
Munşi Bey, gelir misiniz? Sizinle konuşmalıyız.
Tabii, buyurun. Tatlı yemeden önce bu kağıda parmağını basacaksın. Sonra istediğin kadar tatlı yersin.
Peki bu kağıt ne böyle?
Parmağını bastıktan sonra yasal olarak bütün servetini benim adıma geçirmiş olacaksın. Daha, daha çok gençsin. Bu kadar büyük işleri tek başına yürütemezsin. Hadi, bas parmağını bakayım.
Baba.
Ne bekliyorsun? Bassana!
Bunu yapamam.
Sen bana karşı mı geliyorsun? Hayatında ilk defa benim emrime karşı mı çıkıyorsun?
Keşan, sen galiba aklını oynattın. Bu kadar işi tek başına yürütemezsin, anladın mı? Hadi oğlum, iyi çocuklar gibi söz dinle, parmağını bas yavrum.